Holding, Eczacıbaşı Holding, Petrol Ofisi, Borusan Lojistik, Turkcell, Schneider Electric, Mey İçki, Doğuş Otomotiv, Oracle, Hyatt Regency, Vodafone, İbragaz, S A P, Nestle, Arkas Holding, Sütaş, Doğuş Turizm, Süper Online, Ford, Otosan, Shell.
Burası geldiğinde Türkiye'de çok insan dört kilit eylemi söyleyiveriyor. Oldum, bittim, yettim, erdim. Diyor ki benim üzerime lojistikçi yok, benim üzerime şu yok, benim üzerime öğretmen yok, benim üzerime yönetici yok. Zaten Ereğli civarında en iyilerden birisi benim. Okuyacak yeni bir şeyler de yok diyor. O zaman öğrenme, gelişme, büyüme olduğu gibi kapanıyor. Mesnevi'ye bakarsanız kendi kültürümüzde aslında çok güzel bir öğreti vardır. Der ki tefekkür olmadan tekamül olmaz. Tefekkür, derin düşüncelere dalma, bulma, anlamaya çalışma, tekamül her türlü ileri doğru attığınız adım. Peki tefekkür olmayınca, tekamül olmuyorsa bir şey olmaya başlıyor. Türkiye'ye baktığınızda tekerrür olmaya başlıyor. Ben yeniden buraya geldiğimde, sizlerle karşılaştığımda bu ağaç nasıl dediğimde isminiz neydi? Ahmet. Ahmet. Sizin?
Bahriye.
Bahriye Hanım. Siz nasılsınız dediğimde Türkiye'de on Bahriye'den, on Ahmet'ten dokuzu tekerrür halinde bir şey söylüyor. Bildiğin gibi diyor. Nasıl gidiyor hayat? Bildiğin gibi. İşler bildiğin gibi, ilişkin bildiğin gibi. Hani kilo verecektin, spora başlayacaktın, oraya gidecektin, bildiğin gibi. Kendi hayatından kendisi gelişme halinde olmayan kişiler hiçbir şekilde diğerlerine ışık tutamazlar. Siz ilerleme halinde olacaksınız ki bir şekilde ışık tutacaksınız. Dördüncü adım, onun için çok tehlikeli. Kurumlar içinde, bireyler içinde. İlerleme yok. Ama ara sıra buraya, ara sıra buraya, hatta hiç bilmediğiniz bir konuda bire kadar gelebiliyorsanız orada heyecan da var, öğrenme de var, büyüme de var, gelişme de var. Neden soruyorsun bu kadar sorusuna verdiği yanıt Ancora Imparo. Ancora Imparo sol üstten geldiği gibi aynen bu demek. Hala öğreniyor. seksen yedi yaşında bir usta düşünün. Mesleğin, bilginin zirvesinde ve hayata bakış açısı aynen şöyle hala öğreniyor. Ben de diyorum ki bugün ne öğrendiniz yeni bir şey? Bu hafta neler öğrendiniz son bir hafta içerisinde? iki bin on beş yepyeni bir sene olacak dediğiniz iki bin on beşte yaklaşık şöyle bir üç aya baktığınızda geride bırakmaya hazırlandığınız neler öğrendiniz? Öğrenmenin olduğu yerde büyüme, gelişme vardır. Liderlik vardır. Yöneticilik vardır. Çünkü bu çocuklara baktığınızda dört on yaş, Harvard bundan dört sene önce bir araştırma yapıyor. dört on yaş çocukları olanların bir ellerini görebilir misin salonda? dört yaşta dahil, on yaşta dahil. İki aralıkta. Günde kaç soru soruyor bu çocuklar? Ortalama kaç? S E O ne demek der bir başlıyor. Alemden yenisini soruyor. Çilek nereden, neden çilek diyor, neden onu şeyden yapmışlar, metal, her şeyi merak ediyor.
Çünkü çok güçlü bilme istekliliği var. Yalnız aynı insanların büyümüş hallerine biraz daha baktıklarında otuz kırk beş yaş arasında Harvard gene bakıyor. Soru sayısı artıyor mu azalıyor mu? Azalıyor. Türkiye'nin hiçbir salonunda, geçenlerde üç bin kişilik bir salonda sorduğumda aynen böyle bir ses çok daha gür çıktı. Azalıyor diyor. Kaç peki? Kaç oluyor? Azalıyor da nereye?
yirmi otuz civarı.
Kaç?
yirmi otuz arası.
Dört soru dünya ortalaması, Türkiye ortalaması üç.
Peynir yapmış.
Hele bunlardan birisi de akşama ne var gibi son derece niteliksiz soru olunca bitiyor her şey. Bitiyor. Çünkü öğrenme yok orada, bilgi yok. Bilginin olmadığı yerde gelişmekten, büyümekten, liderlikten, yöneticilikten kolay kolay bahsedemiyoruz. Çünkü küçücük bir ayna buradaki bütün gruba bugün çocukluğunda dört on yaş aralığında günde ortalama yetmiş iki soru soranlar burada. Bu yaşlara geldiler, soru, sayı, soru sayısı üçe düşmüş durumda. Bir sorun bakalım ilk üç ayda en çok ne yapmaktan mutlu oldunuz? Bir daha sorun. Kalan dokuz ayda ne yaparsanız gerçekten mutlu, biraz önce söylediğiniz gibi başarılı, keyifli hissedeceksiniz. Soru sormak biraz önce Orkun'dan özgeçmişte olduğu gibi kendinize doğru nitelikli sorular sormak çok önemli. Ben işimde neyi iyi yapıyorum, neyi daha güçlü yaparım diye baktığınız her bir soru sizi şuraya götürecek. Kitabın Türkçesi hazırlanıyor. Stratejiyi yeniden keşfetmek diye çok güzel bir kitap. İki tane çok güzel anlatısı var. Diyor ki hiçbir şey başlangıç momentumunu sonsuza dek sürdüremez. İkinci, başarı kendi içinde başarısızlık tohumlarını besler. Yani aslında başarılı olan her bir kurum, baktığınızda her bir marka eğer onu iyi yönetemezse, iyi liderlikle, iyi yöneticilikle süsleyemezse mutlaka bir başarısızlıkla karşılaşıyor. Nerede mi? Şurada. Bu eğrinin adı sigmoid. Çok önemli bir eğridir. Hem bireysel hem de kurumsal olarak ne olur bakın buna. Sigmoid'de çok basit bir şey vardır. Bu eğride seyahat Luna Parklardaki his trenlerine binmeye benzer diyor. Kim? Charles Handy. Yani sigmoid eğrisinin fikir babası. Önce tren yavaş yavaş hızlanır, sonra hızla tırmanmaya başlar. Yükseldikçe insanın içini hoş ama korkulu duygular kaplar. Tam göğe doğru uçacakmış gibi olursunuz. Seyrin tepesine vardığınızda hızlı bir iniş başlar, beraberinde çığlıklar. Peki nerede sigmoid çiziyorsunuz? Şu açık renkteki mavi aslındaki tam bir sigmoid.
Niye? İşler iyi giderken bile, hayatta işler yolunda giderken bile ben ne yapıyorum bir işletmeci olarak, bir yönetici olarak, bir anne olarak, bir baba olarak diye sorduğunuz anda bir soru daha geliverir aklınıza. Neyi daha iyi yapabilirim? O zaman herhangi bir düşüş veya gerileme öncesinde piyasa şartları, dinamikleri değiştiğinde bunda çok güçlü bir adım atıp yepyeni bir değişim halinde oluyorsunuz. Yeni bir bakış açısı, yeni bir uygulama. İki tane kurumdan biraz bahsedelim. İki kurumda son beş sene içerisinde neredeyse bayağı bir güç kaybettiler. Birisi silindi gitti. Bundan on sene önce ben buraya gelseydim, telefonlarınızın markasını sorsaydım yüzde yetmiş beş seksen büyük bir ihtimalle Nokia diyecektim. Ama iki bin on beşe geldiğimizde durum pek de öyle değil. Ya Samsung diyorlar, ya Apple diyorlar, biraz daha akıllı telefondan bahsediyorlar. Neden? Çok basit bir şey var çünkü. Şuraya geldiğimizde, şuraya geldiğimizde yani sigmoid değişmeyi, gelişmeyi liderlik, yöneticilik anlamında ne kadar geciktirirseniz bedeli o kadar ağır olur. Şirketler ne? Çok dinamik organizmalar. Ne kadar çok yenilenebiliyorsa o kadar çok ilerleme şansı var. Niye? Bugün iyi liderliğe, iyi yöneticiliğe ihtiyaç var. Vizyon açısından ihtiyaç var. O şirkete vizyon katacak, onu eyleme geçirecek liderliğe, yöneticiliğe ihtiyacımız var. Hiçbir hiyerarşik, hiçbir organizasyonel, hiçbir organik bağ yok. Yaptığınız her bir şey bu bölgede hayatınızda herkesi uzaktan, yakından çok rahatlıkla etkileyebilir. Ama söyledikleriniz değil. Ne? Yaptıklarınız. Hangi davranışlarınız? Her bir davranışınız. En çok kimi etkiliyor? Çevrenizdeki herkesi örnek olarak etkiliyor. Çünkü bunu iki sene önce e, dünyanın en iyi eğitim videolarından birisi olarak seçildi. Hem de çok büyük gözlemler sonucunda, bakalım da göreceksiniz. Çünkü bununla ilgili bir şeyler yaptığınızda iş şuraya gidecek. Yaklaşık bir dört ay önce bir kız çocuğu, on yedi yaşında bir kız çocuğu ne yaptı? Gitti. Neyi aldı? Nobel Barış Ödülünü. İlk defa on sekiz yaşın altındaki bir kız çocuğu gitti Nobel Barış Ödülünü kazandı. Neyle? Taliban'a karşı muhteşem mücadelesiyle. Neyle? İnancıyla. Tek bir gayesi var. Kendisi gibi önce kız, beraberinde bütün çocukların okuması için gayret etmek. Diyor ki kendi kendime dedim ki Malala, cesur olmalısın, kimseden korkmamalısın, sen herhangi bir şekilde suç işlemiyorsun, sadece eğitim almaya çalışıyorsun.
Başından Taliban tarafından vurulduğunda İngiltere tedavi ettiğinde İngiltere dedi ki sakın gitme. Taliban dedi ki sakın gelme, bir daha vururuz. Ne İngiltere'yi dinledi ne Taliban'ı. Kendi içindeki sesi dinledi. Aynı mücadeleye devam etti. iki bin on dörtte Nobel'de Barış Ödülünü kazandı. Ne? Kendisine liderlik edecek kişi. Ne diyor Malala Yousafzai? Kendi liderliğe bakın. Henüz bu ödülü tam olarak hak ettiğime inanmıyorum. Yine de bundan sonraki bütün mücadelem için çok önemli bir sembol olacak benim için diyor. on yedi yaşındaki kızın sözlerine bir baksanıza. Ama neyle mümkün? Kendisine liderlikle mümkün. Çok basit bir soru. Liderlikte, yöneticiliğe baktığınızda bir şey çok artık önemli olmaya başladı. iki bin on beşten sonra da çok önemli olacak duygusal zeka. Nasıl bir şey dediğinizde Daniel Goleman diyor ki duygusal zeka neden I Q'dan önemlidir diye dört adımdan bahsediyor. Kendini tanı, kendini yönet, çevreni tanı, çevreni yönet. İyi liderlikte, iyi yöneticilikte bu dört var. Türkiye'de en popüler olanı, en çok yaptığımız bu dördünden hangisi sizce? Hangisi?
Çevreyi yönetmek genellikle.
Hiç bunun tersini duymadım. Neden? Neden çevre yönet bu kadar? Hadi söyleyin cevabını o zaman.
En iyi yapabileceğimiz.
Çünkü kendimizi yönettiğimizi sanıyoruz.
Tekrar söyleyin.
Liderlik anlayışı.
Kendimizi tanıdığımız ve yönettiğimizi sanıyoruz.
Çok güzel bir şey söylediniz. Devam.
Liderlik deyince yönetmek geliyor.
Çok güzel. Kişisel ego. Kişisel ego. Başka?
Direkt hedefe gitmek.
Direkt hedefe gitmek. Çok güzel.
Yönetmeyi sevmek.
Başka?